Matematik sistemleri ve modüler aritmetik. Tanım: x, y ve m sıfırdan farklı pozitif tam sayıları göstersin. X eşit, x eşittir mod m eşitliği denkliği x sayısının m ile bölümünden kalan y'dir anlamına gelir. Soru: yüz on sekiz eşittir x mod yedide x eşittir soru işareti. Tanımda verildiği gibi yüz on sekizi yediye bölüyoruz. Kalanın altı olduğunu buluyoruz. O zaman kalan altı ise x altıya eşittir. Soru: x büyük iki yüz elli olmak üzere x eşittir iki mod yedi ise x nedir? Bu da bir şart koşulmuş. iki, x'in iki yüz elliden büyük olması. iki yüz elliyi yediye bölelim. otuz beş, buradan beş kalan olarak bulunuyor. Eğer iki yüz elliye iki eklersek tam katını elde etmiş olacaktık. Yani mod yedide sıfır olacaktı. Mod yedide iki olması için iki eklememiz gerekiyor. O da iki yüz elli dörtü veriyor bize. Modüler aritmetikte yapılabilen işlemler: x bir y bire denktir modemde, x iki y ikiye denktir modemde, k elemanıdır reel sayılar olmak üzere bir taraf tarafa toplanabilir. x bir denktir y bir modemde, x iki eşittir y iki modemde. Taraf tarafa toplarsak eğer x bir artı x iki eşittir y bir artı y iki modemde. İkinci yapılabilen işlemimiz taraf tarafa çarpılabilir. x bir denktir y bir modemde, x iki denktir y iki modemde. Çarparsak taraf tarafa x bir çarpı x iki denktir y bir çarpı y iki modemde.
üç. Her iki taraf bir skalerle çarpılabilir ya da toplanabilir. K çarpı x bir eşittir K çarpı y bir mod m'de. K artı x bir denktir K artı y bir mod m'de. dört. Her iki tarafın k'ncı kuvveti alınabilir. x birin k'ncı kuvveti eşittir y birin k'ncı kuvveti ya da denktir de diyebiliriz mod m'de. Not: sayıları kümeler ile sınıflandırılmış şekilde şöyle gösterebiliriz. S sayma sayılar kümesi, N doğal sayılar kümesi, Z tam sayılar kümesi, Q rasyonel sayılar kümesi, Q'nun değili irrasyonel sayılar kümesi ya da Q üssü irrasyonel sayılar kümesi, R reel veya gerçel sayılar kümesi olarak ifade edilir. Şekilde görüldüğü gibi reel sayılar hem irrasyonel hem de rasyonel sayıları kapsamaktadır. Rasyonel sayılar ise tam sayıları kapsar. Tam sayılar doğal sayıları, doğal sayılar da sayma sayılarını kapsar. on yedi üzeri bin dokuz yüz doksan dördün beş ile bölümünden kalanı bulunuz. Görüldüğü gibi on yediyi beşe bölersek kalanımız iki. on yedi mod beşte ikiye denktir. on yedinin karesi, karesini alırsak, çift taraflı olarak her iki tarafın karesini alırsak ikinin karesi dört. Mod beşte dörde eşit on yedinin karesi. on yedinin küpü ise karesiyle on yedinin kendisini çarparsak dört ile ikiyi çarptığımızda sekiz. sekiz mod beşte üçe eşit.
Daha sonra on yedinin küpü ile on yediyi çarparsak, yani üç ile ikiyi çarparsak altı. O da mod beşte bire eşit. on yedinin dördüncü kuvveti bire eşit. Burada önemli olan bire denk gelecek olan değerini bulmak. Eşitliğin sol tarafındaki ifadenin bire denk gelen değerini bulmak önemli. on yedinin dördüncü kuvvetinin dört yüz doksan sekizinci kuvveti ise, yani birin dört yüz doksan sekizinci kuvveti bire eşit. on yedinin bin dokuz yüz doksan ikinci kuvveti bire eşit demek oluyor bu. on yedinin karesini az önce bulmuştuk. dörde eşit. O zaman taraf tarafa çarparsak on yedinin bin dokuz yüz doksan dördüncü kuvveti dört ile birin çarpımına eşit. O da dörde eşittir mod beşte. Soru yedi üzeri beş bin yüz kırk yedinin birler basamağında kaç vardır? yedi mod onda yediye denk gelir. yedinin karesi mod onda dokuza denk gelir. O zaman yedinin karesinin karesini alırsak, yani dokuzun karesini alırsak seksen bir, bir kalıyor eğer ona bölersek. O da yedinin dördüncü kuvvetinin mod onda bire eşit olduğunu gösterir bize. Tekrar sağ tarafın bire eşit olduğu değeri bulmuş olduk. yedinin dördüncü kuvvetinin bin iki yüz seksen altıncı kuvveti birin bin iki yüz seksen altıncı kuvvetine eşit mod onda. yedinin beş bin yüz kırk dördüncü kuvveti de bire denk geliyor demek oluyor bu. yedinin kübünü taraf tarafa çarparak az önceki yaptığımız işlemlerde bulabiliriz. yedi ile dokuzu çarparsak altmış üç eder. Kalanı üç. Mod onda üçe eşit yedinin üçüncü kuvveti. Şu görünen ikiliyi taraf tarafa çarparsak yedinin beş bin yüz kırk yedinci kuvvetinin üçe denk geldiğini mod onda görmüş oluruz. Cevabımız üç. Aşağıdaki sayıları z bölü beşte, mod beşte bulunuz. Burada z tam sayılar kümesini ifade ediyor. Z bölü beş demek yani beşe bölünebilen tam sayılar mod beş anlamına geliyor. A şıkkı Eksi iki, B şıkkı üç üzeri eksi bir, C üç bölü dört, D eksi bir bölü yedi, E kök üç. Cevap A şıkkı için eksi iki demek ikinin toplam için tersi demektir. Ters elemanı bulmama, bulabilmemiz için birim elemanı bilmemiz gerekiyor. Toplam için birim eleman sıfırdır. O zaman kendisi ve tersini işleme soktuğumuzda sıfır elde etmemiz gerekiyor. iki tersi ve toplama işlemi sonucun sıfır etmesi lazım. Mod beşte iki ile kaçı toplarsak sıfır verir. Ancak üç olursa demek ki mod beşe göre ikinin toplam için tersi üçe eşit. B şıkkı üç üzeri eksi bir, üçün çarpım için tersi demektir. Çarpımın birim elemanı birdir. O zaman tersi ile kendisini çarptığımızda biri bulmamız lazım. üç ile tersini çarptığımızda biri elde etmemiz için mod beşte burada x üzeri eksi birin iki olması lazım ki altıyı bulalım. altı da mod beşte bire eşit. üç üzeri eksi bir mod beşte ikiye eşittir. Bölü dört eşittir üç çarpı dört üzeri eksi bir. dördün çarpmaya göre tersi mod beşte dörde eşittir. üç ile de dördü çarparsak mod beşte ikiyi buluruz. Cevabımız iki. D şıkkı eksi bir bölü yedi, bu da eşittir eksi bir parantez için, parantez içinde eksi bir çarpı yedi üzeri eksi bir. Eksi bir demek birin toplamaya göre tersi demektir. Mod beşte birin toplamaya göre tersi dörttür. Mod beşte yediyi ifade etmek istersek iki üzeri eksi bir olarak da düşünebiliriz. Bu durumda ikinin mod beşte çarpma işlemine göre tersini bulmamız gerekiyor. O da üçü veriyor. Eksi bir için dört, yedi üzeri eksi bir için üç yazarız. Mod beşte ikisinin çarpımı ikiyi verecektir bize. Cevabımız iki. E şıkkı kök üç. Öyle düşünelim ki kök üçü n'e eşitleyelim. N aynı zamanda sıfır, bir, iki, üç, dört, n eşittir sıfır, bir, iki, üç, dörde eşit olsun.
O zaman n'nin karesinin üçü vermesi lazım. Mod beşe göre denediğimizde sıfır ile sıfırı, bir ile biri, iki ile ikiyi çarparsak ya da üç ile üçü, dört ile dördü çarparsak sonuçta üçü bulmuyoruz. Yani sekiz elde etmememiz lazım ya da on üç gibi bir rakam elde etmememiz, elde etmemiz lazım. Bulamıyoruz. Bu nedenle çözüm kümesi yoktur. Kök üçü bulamayız. Soru: Mod beşte iki x eksi üç y eşittir bir, x artı iki y eşittir üç denklem sistemini çözünüz. Cevap: İkinci eşitliği eksi iki ile çarpalım ve yazalım altına birinci eşitliğin. Denklem sisteminde iki x'leri birbirinin götürdüğünü görüyoruz. Eksi yediye eksi beşe eşit. Y beş bölü yediye eşit. Mod beşte beş sıfır demekti. O zaman y sıfırmış. Birinci denklemde y'yi yerine koyalım. O zaman üç y üç çarpı sıfırdan sıfır edeceği için iki x'i direkt bire eşitliyoruz. X bir bölü ikiye eşit. O zaman iki üzeri eksi biri bulmamız gerekiyor. ikinin çarpmaya göre tersi ne şu şekilde bulabiliyoruz zaten. iki ve ikinin tersi iki. ikinin tersi ancak üç olursa mod beşte bir eder. X de üçe eşit. Çözüm kümemiz üç ve sıfır ikilisi. Önce x'i yazmamız gerekiyor çözüm kümesini yazarken. Not: Modüler aritmetikte denklem çözümü sorulduğunda bildiğimiz çözüm yollarını uygularız. Sonuç sistemin sayıları ile değilse geçiş yaparız. Örneğin mod ondan mod beşe geçiş yapılabilir. Az önceki soruda da mod ondan mod beşe geçişi uygulamış olduk.
Not: onluk sistemde birler basamağında sıfır, bir, beş ve altı bulunan tüm sayıların tüm kuvvetlerinin birler basamağında yine sıfır, bir, beş ve altı vardır. Örnek on altı üzeri yetmiş dokuz bin sekiz yüz on yedi sayısının birler basamağında ne vardır? on altı mod onda altıya eşittir. Bu da e, altının birinci kuvveti altıyı, ikinci kuvveti otuz altıyı, üçüncü kuvveti iki yüz on altı, dördüncü kuvveti bin iki yüz doksan altı. Görüldüğü gibi birler basamağında hep altı var. Bu hiçbir zaman değişmiyor.